Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi çalışmalar. Şimdi dışa atım bozuklukları tuvalet eğitimiyle başlayalım. Şimdi tuvalet eğitimi için kesin bir tarih yoktur. Ama genellikle 1,5 ile 3 yaş arası bu eğitime başlanır. Nedeni ise anal kasların gelişimi 1,5 yaştan sonra başladığı için. Bu kasların ismi sfinkterdir. Aynı zamanda sfinkter idrar kasları da diyebilirsiniz. Şimdi bir çocuğun tuvalet eğitimi alabilmesi için öncelikle yürüyor olabilmesi lazım. Yani yürümenin gerçekleşmesi lazım. Bağırsak ve mesane kasların gelişimi gerçekleşmiş olması lazım. Çocukla işbirliği yapabiliyor olmak lazım. Çocuğun belirli bir olgunluğa erişmiş olması lazım. Çocuk WC ile ilgili merak oluşmuşsa bu dikkate alınmalı ve tuvalet eğitimi başlatılmalı. Eğer başlanmazsa eğitim geç gerçekleşir. Ortalama olarak tuvalet eğitiminin kontrolü gündüz 2 yaşta gerçekleşiyor. Gece de 3-5 yaş arasında gerçekleşiyor. Gündüz öğrenme gerçekleştiğinde artık akşam çocuğun altı bağlanmaz. Aşırı hoşgörü ve cezadan kaçınmak lazım. Yapılan çalışmalarda kız çocukları daha erken öğreniyor. Daha erken sinyal veriyor. Buradaki sinyal çok önemli. Çocuğun verdiği sinyaller çok önemli. Her çocuğun başlama yaşı farklıdır. Şimdi tuvalet eğitimini keyifli hale getirmek lazım. Kesinlikle telefon ve tabletle tuvalete gidilmemeli. Hikayelerle, oyuncaklarla, animasyonlarla desteklenmeli. Çocukta ıkınma gerçekleşmese çocuk balon şişirebilir. Övgü ve pekiştirmeler önemlidir. Özellikle öğünlerden sonra tuvalete gidilmesi, sabah uyandığında tuvalete gidilmesi, yatmadan önce tuvalete gidilmesine dikkat edilmeli. Bununla ilgili kitaplar okunabilir, animasyonlar izlenebilir. Lazımlık ya da klozetin nasıl kullanılması gerektiği tek tek anlatılır. Sifonun çekilmesi, ellerin yıkanması, poponun silmesi, bunlar çocuğa anlatılır. Ne tür kazalar karşımıza çıkıyor? Şimdi süreç kolay değil. Sık sık yatağa ve etrafa WC'sini yapacak bir kere. İstemsiz bir şekilde de olsa öfkeleniriz. İşte burada dikkat etmemiz gereken kesinlikle çocukta suçluluk ve utanç duygusuna neden olmamak lazım. Yani çocuk bu duyguların oluşmasına hazırdır. Biz sinirlersek sabırlı ve şefkatli yaklaşım ve başarılarını övme, kazaları tolere etmek lazım.
Süreç başarılı gerçekleşmiş olsa bile çocukta ara sıra altta kaçırmalar olacaktır. Özellikle okul öncesi eğitimine başladığında bu tür bir durum yaşanabilir ve çocuğun utanç hissetmemesi lazım. Bu tür durumlar için önceden okuldaki çocuklarla bu durum konuşulmalı ve böyle bir durumun yaşanabilir olacağı çocuklarla konuşulmalı. Mesela ebeveyn çok titiz, kaka ve çişin çok iğrenç olduğunu ifade eden sözcükleri kullanırsa bu sefer çocuk iğrenç olan bunları iğrenç olan ve bu şeylerin içinden çıkmasını istemez. Orada kalmasını sağlar. WC eğitiminin katı, çok hijyen, mükemmeliyetçi olması da çocuğun ev dışında başka yerde WC'sini yapmasını engelliyor. Tek başına WC sürecini gerçekleştirmeyen çocuklar okul öncesi eğitimde zorluk yaşar. Çocuklarda kaygı durumları. Şimdi kakanın klozete düşme anı bir kere kaygı yaratır çocuklarda. Onun için klozetle değil lazımlıkla başlanabilir. Klozette otururken ayakların yere değmemesi çocukta düşme korkusu yaratabilir. Kakasını yapmakta korkabilir. Sifonun sesi çocuğu korkutabilir. Kakanın sifon çekildikten sonra kaybolması çocukta tedirginlik yaratabilir. Ebeveyn ne yapmalı? İlk başlarda yardım edecek, sonraki süreçte de tek başına tüm süreci gerçekleştirmeli çocuk. İlk zamanlar tuvalete gidilmesi gerektiği hatırlatılmalı. Oyun oynarken çocuklar unutur. Özellikle telefon ve tablet oynarken çocuklar tuvalete gitmeyi unutur. Bu tür durumlarda ebeveyn çocuğu hatırlatmalı. Dışa atım bozuklukları. Şimdi dışa atım bozukluklarına geçtik. Bunlardan bir tanesi idrar kaçırmadır. Diğer ismi enüresizdir. Şimdi en az bu istemli ve istemsiz yatağa ve giysilere idrar kaçırma diyoruz. Çocuğun yaşı en az 5 olacak. Ve son 3 ay boyunca, yani en az 3 ay boyunca haftada en az 2 gün idrar kaçırması olacak. Ve bu durum sıkıntıya sebep olacak, işlev kaybına sebep olacak. Tabi oluşan bu durum bir ilaçla ya da bir sağlık durumuyla açıklanmamalı. Sadece gece kaçırmalarına no, nokturnal, gece no'dur. Gündüz altına kaçırmalara da diürnal denilir.
Şimdi altına kaçırmalar iki çeşidi var. Bir tanesi birincil, diğeri ikincildir. Birincil olan daha çok biyolojik iken ikincil olan daha çok psikolojiktir. Şimdi birinci ne demek? Doğumdan sonra sürekli ıslatma var. Yani çocuk bir türlü öğrenemiyor. Bu da dedik ya neden biyolojiktir daha çok. Mesanenin kapasitesi küçük olabilir. Sinir uçları yeterli uyarılmamış olabilir. Genetiktir. Çocuk dep olabilir, özgül fobisi olabilir, ayrılık kaygısı, Down sendromlu ve anksiyeteden kaynaklanıyor olabilir. Peki ikincilde nedir bu? Şimdi öğrenme gerçekleşiyor. Bazı kaynaklar 3-6 ay referans alıyor. Bazıları 6 ay, bazıları 1 yıl. Sonra yani bu tekrar altını ıslatma gerçekleşiyorsa biz buna ikincil diyoruz. Nedeni ise daha çok işte ebeveynin boşalması, işte kardeşin doğumu, işte bir travma gerçekleşmesi, evcil hayvanının kaybetmesi, bu da neden oluyor. Tedavi edilmezse ne oluyor? Genellikle başarı, özgüven, benlik saygısı, sosyal gelişim, sosyal kabul gibi durumlar düşmeye neden oluyor. Psikolojik sorunlar ortaya çıkıyor. Utanç ve suçluluk gerçekleşiyor. Misafirlikte kalamama gerçekleşiyor. Yaygın mıdır peki altına kaçırmalar? Evet. Türkiye'de 6 ile 11 yaş arası %13'ünde bu gözüküyor. Ve genellikle düşük gelir, ailede enürezis öyküsü varsa, idrar yolu enfeksiyon varsa ve yaş da küçükse bu daha da artabiliyor. Nedeni tabii genetik olabilir, gelişimsel bozukluk olabilir, organik nedenler olabilir. Psikolojik nedenler de olabilir. Tuvalet eğitiminin sürecinin olumsuz gerçekleşmesi de olabilir. Genetik olarak dedik. Bunlar tek tek yazıyor arkadaşlar. Bu vajinal reflüdür, kıkırdama inkontinensı veya pollakiüri, bunlar enürezis değiller. Bunları karıştırmayalım. Bu üç tanesi. İfade ettim bu psikolojik nedenlerini. Değerlendirme yapılırken temel şeyimiz fiziksel muayenedir ve aile öyküsüdür. Bunlara dikkat edeceğiz. Kesinlikle bunlara dikkat etmek lazım önce. İşte çocuk ilaç alıyor mu, sıklığı nedir, yaşı nedir? İşte fiziksel olarak böbrek hastalığı var mı, diyabet hastalığı var mı, epilepsisi var, problemi var mı, mesane kapasitesiyle ilgili bir problemi var mı? Bunlar değerlendirilir. Psikolojik danışma süreci nasıl gerçekleşiyor? Amaç davranış öğretmek ve bu en iyisi de alarm sistemidir. Şöyle bir alarm var.
Alarmın ucu böyle. Bir de kablosu var. Böyle bir cihaz yakaya yapıştırılıyor. Bu iç çamaşırın içine konuluyor. Çocuk gece hafiften bunu ıslattığında hemen alarm titreşme ve ses verir. Çocuk bu sesten rahatsız olur ve uyanır. Ondan sonra WC'sine gider. Beyin şunu öğrenir. Bu sesi duymamak için altını ıslatmamayı öğreniyor. En çok kullanılan yöntem budur. Yaklaşık değeri 1000 liradır. Bir marka Dry Dice diye bir marka gördüm internette. Ortalama 8 hafta kullanılıyor. Mesane jimnastiği diye bir yöntem var. Çocuk klozete oturduğunda tam çişini yapacakken bir şey diyoruz. Tut diyoruz. 10'a kadar say. Ondan sonra bırak diyoruz. Veya tam bırakıyor, tut diyoruz. Tekrar bırak diyoruz. Bu da mesane jimnastiğiymiş. Bir de Kegel egzersizi de var. Bu da kasların gelişimi için önemli. Genellikle yattıktan 1-2 saat sonra çocuk tam uyandırılıp WC'ye götürülür.